Hepimiz küçüklüğümüzü güzel ve eğlenceli çizgi filmler izleyerek geçirdik. Gerçekten harika zamanlardı. Bu çizgi filmler hepimize elbet bir şeyler öğretmiş, keyifli zaman geçirmemizi sağlamıştır. Fakat bu videoda bahsedeceğim çizgi filmde bunların hiçbiri yok. Çocuklara kabusu yaşatmak için yapılan vahşet dolu amaçsız bir çizgi film. Peki o zaman bu çizgi film neden var? Herkese selam, ben Kübra ve bu videoda en korkunç çizgi filmi Happy Tree Friends'i inceliyoruz. Hayatımda gördüğüm en psikopat çizgi film kesinlikle bu. Önceki videoda like atarsanız istediğiniz çizgi filmin videosu gelecek demiştim ve geldi. Yine bu videoya yirmi bin like gelirse yorumlara yazdığınız çizgi filmin videosu gelecek. Bu yüzden videoyu beğenip abone olmayı sakın unutmayın. Tüm bunları yaptığınıza eminim. O halde hemen videoya geçiyoruz. Happy Tree Friends, yani Mutlu Ağaç Arkadaşlar. Mondo Mini Shows tarafından yayınlanan çok normal ve sevimli görünen bir çizgi dizi. Karakterlerin sevimli görünümüne rağmen dizi son derece şiddetlidir ve her bölümde vahşetli, kanlı ölümler yer alır. Gerçekten hepsi o kadar iğrenç ki siz rahatsız olmayın diye en vahşetli sahneleri videoya koymuyorum. Bu öyle bir çizgi film ki yetişkinler bile izleyemiyor. Hatta ünlü YouTuber Speed de canlı yayında küçük kız kardeşine bu çizgi filmi izletiyor. Ve tabii ki kız korkudan ağlayınca gidip özür diliyor.
Wanna watch a show? Let's watch. This is called uh, Happy Tree Friends, okay?
Wow.
Mm-hmm.
I know. Funny.
Yep. It's not bad. Oh, I'm
Her bölümün başında karakterler günlük işlerini yaparken görünürler. Eğlenirler, kahve içerler veya oyun oynarlar. Ama bu durumlar çevredekilerin veya kendilerinin saçma bir şekilde ölümüne yol açar. Yayınlandığı ilk günden bu yana oldukça popüler oldu. Hatta bu çizgi filmin bir sürü oyuncağı hala satılıyor. Bunları satın alan çocuklar var mıdır acaba? Ayrıca birçok televizyon kanalında yayınlanmıştır. Yayınlandığı ülkelerden biri ise Rusya. Rusya'da yayınlandığı sırada bu çizgi filmi izleyen çoğu çocuğun geceleri uyuyamadığı, korkunç kabuslar gördüğü söylenmiş ve yüksek şikayet de buna dahil olunca bir çocuk çizgi filmi için çok şiddetli ve kanlı olduğu gerekçesiyle Rusya'da ve Türkiye dahil olmak üzere çoğu ülkede yasaklanmıştır. Şu anda sadece Amerika'daki televizyonlarda yayınlanıyor.
Ayrıca bu çizgi filmin bir de oyunu var. Happy Tree Friends'in yapımcısı bir yıl önce çizgi filmin oyununu çıkarttı. Tıpkı Brawl Stars'taki gibi ateş ederek düşmanlarınızı öldürüyorsunuz. Tabii ki daha vahşetli şekilde. Açıkçası oyunun Brawl Stars'la olan benzerliği beni çok şaşırttı. Elbette Brawl Stars bin kat daha iyi. Bu oyunun içinde çok fazla çocuklara uygun olmayan kelimeler kullanılıyor ve el hareketleri de var. Tüm bölümler mide bulandırıcı ölümlerle dolu. Gerçekten yaptığım en zor video bu olabilir. Aslında bu ölümlerin bize çok iğrenç ve korkunç gelmesinin sebebi ölümlerdeki ses efektlerinin çok gerçekçi olması ve kan dökülmesinin fazlaca abartılı, detaylı olması. Neredeyse tüm ölümlerin sebebi ise bu Flippy karakterinin çıldırmasından kaynaklanıyor. Bu karakter her bölümde bir anda delirip arkadaşlarını öldürüyor. Flippy bir gazidir ve uzun yıllar savaşta kalmıştır. Asker olduğu zamanlarda savaş sırasında büyük travmalar yaşadı. O zamandan beri hala savaşta olduğunu zannediyor. Ve savaşı hatırlatan bir patlama veya keskin bir alet gördüğünde ikinci karakterine dönüşüyor. Ve etrafındaki herkesi vahşice öldürüyor. Tüm karakterleri çeşitli yollarla iğrenç şekillerde öldürmüştür. Ve çizgi filmin asıl travma noktası da bu zaten. Bir gün Flippy artık iyileşmek için bir psikoloğa gider. Psikolog çok uğraşsa da onu bir türlü iyileştiremez. Çoklu kişilik bozukluğu var ve halüsinasyonlar görüyor. Bölüm boyunca aslında ikinci karakterinden, yani kendinden kurtulmaya çalışıyor. Ve en sonda anlıyor ki o kişi aslında kendisi. Peki çizgi filmin ismi neden Mutlu Ağaç Arkadaşlar? Bunun sebebi çizgi filmdeki tüm karakterlerin aynı ormanda yaşayan mutlu hayvanlar olması. Tabii mutlu olduklarından pek emin değilim. Gidip bu çizgi filmin yapımcılarını da tek tek araştırdım. Acaba geçmişlerinde sorun mu yaşadılar da böyle psikopatça bir çizgi film yaptılar diye. Yani böyle kanlı ve korkunç bir çizgi film yapmak ancak psikolojisi yerinde olmayan birinin aklına gelirdi bence. Fakat hayır, yapımcılarını iyice araştırdım ama hepsi de gayet sağlıklı ve işinde başarılı insanlar.
Because they called us up and said they have something new to show us about the game, so uh, let's go check them out. Hey guys! Hey, Ken.
Hey, okay.
What's up? You guys
Zaten bu çizgi filmin yapım şirketi aynı böyle vahşet ve kan içeren çizgi filmler üreten bir firmaymış. Çocuksu tasarlandığı için küçük çocukların ilgisini çekiyor ve izliyorlar. Bu da psikolojilerini mahvediyor. Bence bu çizgi filmin yapılma amacı hiç de masum değil. Hatta Hasan abim de bu çizgi filmi küçükken izliyormuş. Nasıl izlemiş ben de bilmiyorum cidden. Bir de ona soralım. Mutlu Ağaç arkadaşlar. İlk önce nasıl başlamıştım bu çizgi filme?
Çizgi filmi ben YouTube'da şans eseri gördüm. İlk izlediğim sahne limon. Zaten önceden izledik seninle.
Evet izledik.
Hatırladın mı?
Evet.
Ya ben ilk de çizgi film sandım. Tıkladım ya dedim. Ne kadar güzel gözüküyor, rengarenk falan. Güzel karakterler falan var.
Dikkat çekici.
Aynen, çok dikkat çekici.
Evet.
Açtım izledim, böyle çok kötü şeyler oldu. Şok oldum. Diğer çizgi filmlerden de farklı geldi bana. Çünkü diğer çizgi filmlerde böyle vahşet yok.
Evet. Evet. Kan genelde olmuyor diğer çizgi filmlerde.
Aynen, kan olmuyor. Hatta Samurai Jack'te bile olmuyor. Dikkat ettiyseniz Samurai Jack'in bütün düşmanları hepsi robot. Çünkü kan çıkmasın diye, çocuklara uygun olsun diye.
Aynen.
Bu bilgiyi de öğrenmiş oldunuz bu videoda.
Mantıklı.
<laughs>
Çizgi filmde en çok ölüme sebep veren karakterlerse Lemmy. Bu koyun karakter ölüme yol açtığı her olayda turşu arkadaşını suçlar. Evet, kulağa garip geliyor. Çünkü gerçekte öyle bir turşu yok. Bunu sadece hayal ediyor ve var olduğunu zannediyor. Turşuyu sadece kendisi görebildiği için diğerleri onun deli olduğunu düşünür. Bu yüzden muhtemelen şizofren bir karakter. Moğol. Kör bir köstebek olsa da çoğu zaman araba kullanıyor. Evet, nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Sürekli başkalarının ölümüne yol açıp kendisi kör bile olsa bir şekilde hayatta kalabiliyor. Lumpy. Çizgi dizideki en aptal karakter olarak geçiyor ve genelde aptallığı yüzünden kendisi ve başkalarının ölümüne yol açıyor. Bu yüzden en fazla ölen karakterdir. Çizgi dizi ilk çıktığında Lumpy bir dinozordu. Fakat sonradan geyiğe çevirdiler. Pop. Bu baba karakterinin ise tek amacı oğlunu korumak gibi görünse de karısını kaybettiği için oğluyla kendi ilgileniyor. Fakat her seferinde onu korumaya çalışırken tuhaf şekillerde kazayla öldürüyor. Ve bunu yaptığının da farkında değil. Happy Tree Friends Rusya'da yayınlandığı zamanlar bir ebeveyn altı yaşındaki çocuğunun bu çizgi filmi izlediğini görür. Ve hemen yapım şirketine bu çizgi filmin çocukların ruhsal ve akıl sağlığını mahvettiğini, şiddete yönelttiğini ve hemen yayından kaldırılmasıyla ilgili ağır hakaretler içeren bir nefret maili gönderir. Ardından gelen çokça şikayetlerden dolayı Rusya'da tüm kanallarda yasaklanmış.
Ve çizgi filmin yapımcısı resmi web sitesine Happy Tree Friends'in küçük çocuklar için uygun olmadığını, yetişkin çizgi film olduğunu ve çocuklara önermediklerini eklemişler. Zaten bu yapım şirketi sadece yetişkin çizgi filmi yapan bir medya. Yani bu çizgi film vahşi şeyler izlemeyi seven genç kitle için yapılmış. Fakat çizgi filmdeki çizim tarzı ve oldukça canlı renkler kullanılması elbette küçük çocukların ilgisini çeker ve izlerler diye düşünüyorum. Hatta bu çizgi filmi küçükken izleyen çoğu çocuğun hala travmaları var. Peki bu çizgi film nasıl başladı? Rod adındaki adam bir kağıt parçasına sarı bir tavşan çizmiş ve arkadaşları bunun iyi bir çizgi film karakteri olacağından bahsetmiş. Ve çizgi filmin yapılması böyle başlamış. İşte eski hali böyleydi. Çizgi filmin en eski hali bile ağır vahşet ve kan içeriyor. Gerçekten nasıl bir zihniyet böyle psikopatça bir çizgi film yapmış, şaşırtıcı. Eğer hassas biriyseniz bu çizgi filmi izlemenizi asla önermem. Siz bu çizgi film hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz izler miydiniz? Ve yasaklamakta haklılar mı sizce? Haydi yorumlarda tartışalım. Sizin fikirlerinizi de merak ettim doğrusu. Bu arada Instagram'da daha çok aktifiz. Bizi kesinlikle oradan da takip edin. Bu video yirmi bin beğeniye ulaşırsa sizin yoruma yazdığınız çizgi filmle ilgili video gelecek. Ve siz de videoya çıkacaksınız. Bu yüzden bir saniye beğenip abone olmayı sakın unutmayın. Son olarak biricik katıl üyelerimize de çok teşekkürler. Üye olan olmayan tüm takipçilerimizi çok seviyoruz. Her neyse, sonraki videoya kadar hoşça kalın, bilgili kalın.